Deniz'e. Şimdi Özcan Deniz'in e, okudunuz mu, gördünüz mü bilmiyorum. Siz de biliyor musunuz bilmiyorum. E, üç günlük bir tatil planı ortaya çıkmış.
Üç gün mü?
Evet.
Hmm.
Fakat bu tatil planı için yani e, gi- ya anlatamıyorum şeyleri, beklentileri, bulundukları, e, istedikleri şeyler. Yani gerçekten neler bir seyredin. Ondan sonra dimağınız tutulmuş bir şekilde tekrar konuşalım böyle. Şimdi Özcan Deniz konser için gitmiyor bu arada o otele. Hani o bilgiyi de tatil.
Tatile mi gidiyor? Tamam gitsin.
Gerçekten tatil. Hani şimdi aklınıza şu gelebilir çünkü konser için bir yere gittiğinde böyle bir sürü istekler oluyor.
Ay. Ha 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 sahne istekleri.
Onlar yapılıyor.
Evet.
Sahne istekleri gibi bir durum değil. Tatil istekleri bunlar.
Tamam.
Şimdi bir kere rahatsız olmamaları için toplam 16 oda kapatılıyor.
Kaç?
Kaç?
16.
32 kişi mi gidiyorlar tatile?
Yok ama 4 bakıcı.
Dört bakıcı.
Evet.
Kim kime bakıyor?
Aman abam abam abam.
o kısmı anlayamadım. Benim bildiğim bunların bir tane çocuğu yok mu?
Topaç.
Bir anne bir baba.
Aynen.
Eşinin de mi bakıcısı var?
Yedekli mi yani? Herhalde Özcan'ın da var.
Eşi eşi gidiyor. Annesi gidiyor Özcan Bey'in.
Tamam.
Eş anne sayıyoruz. İki, üç,
Özcan Deniz gidiyor. Ee, bebek gidiyor.
dört.
Dört bakıcı gidiyor.
Dört bakıcı kime bakıyor?
İşte dört bakıcıyı bilemedim.
Onu ben bana sorma. Onu Özcan Deniz'e sor.
Arkadaşımın annesi var Kayserili. Abam bacım dört bakıcı kime bakıyor?
Bak zaten dört kişiler ya familya olarak bunlar. Her birine de bir tane bakıcı alıyor.
Dört bakıcı. Herkesin bakıcısı var.
Herkesin bakıcısı var. Bu arada tabii e, eşi de e, şöyle bir istekte bulunuyor. Hani zaten emzirme süreci falan filan devam ettiği için tamamen organik yemeklerden kendisi için özel bir menü e, hazırlatıyor.
Tamam bunu kabul edebilirim. Bunda s- sorun yok yani.
E, ve bu organik ve özel menü sadece kendisine özel mutfaktan yapılıp servis edilecek. Bu arada da dört bakıcı biri küçük parmağını tutacak çocuğun öbürü ayağını tutacak.
Tamam bunda bir şey yok. Burada ağzına yemeği verecek.
Bilmiyorum yani.
Bence o
Kaderime küstüm.
Dört bakıcı ben çok şaşırdım hani ne, ne için dört bakıcı acaba?
Birden dört bakıcı niye 16 odayı ne
Hayır 16 odaya
Ona
yapıyorlar?
şaşırmadı da bir şey söyleyeceğim. 16 odaya şaşırmıyorsun da 4 bakıcıya neden şaşırdın?
Ona
Hayır o dört bakıcı çünkü o üç günlük tatil sonrasında onların yanında da o yüzden hayatlarını niye dört bakıcıyla sürdürüyorlar diye düşünüyorum.
Belki odaları odaları temizliyorlardır.
çocuğa kim bakıyor? Bu çocuk ne yapıyor?
Dönüşümlü bakıyorlardır.
Biri gece bakıyor, biri gündüz bakıyor, biri
Anlamadım ki ben bunu.
Anne baba ne yapıyor orada?
annenin ihtiyaçlarını karşılıyor falan mı acaba?
Özcan Deniz 16 odayı ne yapacaksın? Otelin bir katını kapatmış resmen yani.
O katı mı kapatmış? Bir katını kapatmış herhalde değil mi?
Evet, evet.
Vay be böyle yaparlar ondan sonra da. Vay be.
Parasını vermiş mi?
Pa- parasıyla
Parasını herhalde verdi otel oda.
Ay vermeyen bir şey söyleyeceğim.
parasıyla gidiyordur da.
Vermeyenleri de biliyorsun şimdi beni öttürme de.
Vermeyenleri biliyoruz da kimse
Ha doğru söylüyorsun.
Tabii tabii. Ben burada ben burada kalıyorum diye hava atıp ay, otelin tamamını da bedava geçinen
16 odayı vermez.
Bu arada kapıda da özel korumalar e, kaldıkları üç gün boyunca o kat kapalı ama ne olur ne
var da.
Tamam.
olmaz diye de nöbet tutacak.
Ne nöbeti bu?
Böyle tatil mi olur ya? Bir şey söyleyeceğim.
Neyin nöbeti? Bu tatil mi? Bu resmen bir yere kapanmak gibi bir şey yani.
Yani mesela kapanmak gibi değil mi? Böyle tatil, tatil dediğin ayağında terliğin olur. Üstünde de bir tane bir şeyin olur.
Yani korumalar gitti.
Boş beleş gezersin. 16 tane oda. Ne kadar zor ya oradan görünmeyeceğim.
Aa, bu görüntüyü Bilal, Bilal Özbilge bu görüntüyü ilk biz vermiştik değil mi? Çok iyi hatırlıyorum.
Evet.
Bundan 3 sezon önce bu görüntüyü ilk biz patlatmıştık zannedersem.
Bunun da bu fil hafızası.
Sinem'in de fil hafızası.
Ne söylesem bunun bu şeyi, bunun bu şeyi nedir bana içindeki olan bu sevgi?
Ama o sırada o yayındaydı çünkü kendi verdi zaten o haberi.
Aşırı. Tabii canım ama her şey 3 sezon
O yüzden
Evet Ali abi de
nerede hatırlıyor yani?
hatırlaması çok normal.
vardı.
3 sezona diyorum.
Ee,
Nasıl hatırlıyor yani? 2 değil 3.
hatırlıyorum çünkü bu görüntüyü biz vermiştik ilk yine bizim muhabirlerimiz.
Hatırlar. Çünkü büyük olay olmuştu. Üstüne de zaten evlilik çıktı onun için.
Hatta ben burayı acaba nereden çıkıyor bunlar börekçiden mi falan evden mi demiştim. Çok iyi hatırladım. 16 oda kapatılıyor. 4 bakıcı ve korumalar. Özcan Deniz nerede yüzecek?
Şimdi şöyle hesap edelim. Ee, Özcan Deniz ve eşi için bir oda.
Sahili de kapatacak o zaman.
Tatil bütçesi nedir? Yani ne kadar
Bilemem.
E, hesap et bir kat
harcandı?
Çok.
Ben hesap edemem.
kapatıyorsun bir otelde, beş yıldızlı otelde, yavru vatanda.
Ben 2 kilo domatesi hesap. <laughs> Yavru vatandalar mı?
Yani yavru vatanda.
Bak eşinin, bak ne şansa bakar mısın ya? Eşindeki şansa bak sen. Organik yemekler çıkacak oradan oraya.
Ama organik beslenmeye mi var yahu? Benim bir tane...
Ama kim organik besleniyor?
Hayır benim arkadaşlarımın çoğu.
Ben hiç beslenmiyorum ama.
Ay saçmalama Allah aşkına.
Mesela evet Neval diye bir arkadaşım var.
Milletin organik beslenecek parası mı var?
Bir dakika. Var ya, o kadar pahalı bir şey değil.
Sen sivri biberin kilosunun ne kadar olduğunu biliyor musun?
Ya normal pazardakiyle pazardakiyle
Söyle.
16
Bravo.
organik arasında bir şey.
liraydı.
Bak markete giden kadın belli.
Siz niye bana hep böyle muhalefetsiniz? Kardeşim Neval diye bir arkadaşım var. Yeni çocukları oldu. iki aylık. Neval bütün hamileliği boyunca mesela organik beslendi.
Ben beslenmedim. Çocuğum çok sağlıklı. Ne yapayım şimdi?
Ama senin zamanında her şey
Maşallah.
Benim zamanımda da vardı da yani biraz çerin çöpü
daha iyiydi hayatım.
Organik beslenmek güzel bir şey ama organik
meselesine giriyor bana. Tabii tabii.
Ben beslenmezdim.
beslenmek para isteyen bir şey
Ben
Tabii.
arkadaşlar.
beslenmezdim mesela
Organik
Yani
açıkça söyleyeyim.
pazarına gittin mi her şey ne kadar pahalı.
o yüzden yani bu ülke standartlarında kim organik beslenebilir? Gezen tavuk. Gezen tavuğu millet tavuk bulamıyor.
Ya adam kazanıyor. Hayır kocası kocası kazanıyor. Veriyor demek ki sana ne?
Kocan Özcan Deniz'se bana ne tabii ki kocan Özcan Deniz'se tabii ki organik beslenirsin.
Bu arada kendileri de kral dairesinde ama onu söylememe gerek yok. Tahmin etmişsinizdir 16 oda kapatılınca herhalde bir tane standart odada kalmıyorlardı.
Hay madem Özcan'cığım, madem 16 oda kapatıyorsun, Beyaz TV'yi arayabilirsin Beyaz Magazin'i.
Acaba sıkıl.
Bize 3 oda verebilirsin. Bizimle özel röportaj yapabilirsin. Yani bunları yap o zaman yani biz de görelim. Dört bakıcı kime bakıyor? Ben bunu merak ediyorum.
Ben de gerçekten onu merak ettim.
16 odada ne yapıyorlar ben de onu merak ediyorum.
Ya şimdi dört bakıcıya dört oda hesap ediyoruz.
Tamam. İki de onlara.
Kral dairesinde şey e, anne baba çocuk bence onların yanında kalmıyordur.
Anne baba çocuk. Hayır çocuk kalır hayatım. Çocuk küçük onlarla beraber yan tarafta yatağın kenarında dururlar diye düşünüyorum.
Bakıcıyla da kalabilir çocuk. Yani ana bakıcı kimse o e, onun yanında gece onun,
Gece onun odasında
Ana kraliçe
onun
kalabilir.
kimse o.
odasındadır.
Tamam a- kayınvalide de var. Zaten kayınvalideyle hayata tatile gidilir mi ya?
Anne.
Ben şimdi takıldım şimdi ona.
Hayır anne anne.
Hayır Özcan Deniz zaten eee, şey olunca evlenmeden önce çocuk yapmadan önce iki tane ev aldı Zekeriya köyden.
Ha anne.
Annesine de aldı.
Hı hı.
Annesini yakına taşıdı ki çocukla çok bakıcılarla falan anne kontrolünde olsun diye.
Bakıcıyla kalmasın diye e, annesine de dört bakıcı mı sonra yanına?
İyi ya helal olsun yani yapsın var ki yap var ki yapıyoruz.
Tatile bak
Aynen.
Var ki
Hayır bak
16 oda, 4
yapıyor.
gerçekten anlamadığım için soruyorum.
bakıcı, kayınvalide aman yarabbim.
Yani ben bakıcı olmasın demiyorum.
Siz bu olayı anlamak istiyorsanız Kıbrıs'a gidelim o otele. Sinsice yerleşelim.
<laughs> Kata çıkamayacağız ki.
Olaylara bakıp gelelim. Dört bakıcı ne yapıyor? Korumalar ne yapıyor?
Kata çıkamayacağız.
Kata bir tane bel melboy kafayı alır çıkarır.
Ha korumaların da belki kaldığı yer vardır. Mecbur onlar da herhalde kapıda yatmıyorlardı.
Hı?
Ko- Yani koruculara da oda vardır.
Neyse ben bütün bunların içerisinde kayınvalideye takılmam peki.
Evet çok güzel.
Kayınvalide gitsin tabii çocuğa çocuğa.
Kayınvalide değil, Özcan Deniz'in annesi diyorum.
Ay ya kadın olsam
Kıza kayınvalide, kızın
Ha kıza
kıza
kayınvalidesi ya.
kayınvalide.
kayınvalide ister miyim ben Kıbrıs'ta kayınvalidem beraber?
Neyse siz bu konuyu düşünün biraz.
Sen bir dakika ya sana
Ama
Biz bu konuyu düşünelim.
16 oda kapatacak kocası hala kayınvalide.
Onlar konuşsun, tartışsın.